Sen tutma şeyi, monitörü sen tutma.
Civardaki köydeki e, bitiş nizam diğer evlerimize sıçrama riski yok. Çok şükür dokuz itibariyle itfaiye ekiplerimiz, hem Banaz itfaiyemiz, Uşak itfaiyemiz ve Orman Genel Müdürlüğümüze bağlı arazöz ekiplerimiz, AFAD ekiplerimiz marifetiyle dokuz itibariyle kontrol altına alındı. Şu an itibariyle arkadaşlarımız hem enkazı kaldırma hem de e, soğutma çalışmalarını aynı anda e, yürütüyorlar. E, kontrol altındadır. E, tesellimiz herhangi bir can kaybımız çok şükür e, yok. E, telef olan hayvanımız yok. Ahırlarda olanlar vardı. Onlar dışarıya nakledildi. İki evde zaten yaşam vardı. Diğer evler kapalıydı. Hane sahipleri ilçe ya da il merkezinde ikamet ediyordu. Ee, tekrar geçmiş olsun e, dileklerimi iletiyorum. Devamında da e, devletimizin imkanlarıyla el birliğiyle e, yaralarımız e, sarılacaktır.